Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla sizlerleyim. Sevimli oyuncu güzeller güzel Özge Yağız ve çok sevdiği aşkı Gökberk Demirci'den aşk dolu güzel özel fotolarını sizler için video halinde topladım. Umarım diğer videolarım gibi beğenirsiniz. Beğenirsiniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.